Bir alışveriş merkezi projesi üzerine çalışan Mimar Orhan, proje için gerekli şartları taşıyan 3 adet rampa tasarlayacaktır. Rampalar için gerekli şartlar aşağıda verilmiştir. Buna göre Mimar Orhan aşağıdakilerin hangisine rampalar için gerekli şartları sağlayan tasarımların sunumunu doğru yapmıştır? Evet, ağırlıkları belirtilen şekilde almak durumundayız. B'ye baktığımızda 300, 100 ve 60 olarak verdiğini görüyoruz. Rampa yüksekliklerini zaten aynı şekilde yerleştiriyoruz. Farklılaştırsak bile kuvvet kazancını ona göre arttıracağız. Şimdi birinci rampada kuvvet kazancının 3 kat fazla olması gerekiyor. O yüzden rampanın yüksekliğinden 3 kat daha fazla olmak zorunda. 6 kere 3'ten 18 bir doğru. 2'ye baktığımızda 2 kat fazla olacağı için 12 olacak. 3'e baktığımızda 4 kat fazla olduğu için 6 kere 4 24 olacak. Bu yüzden cevap B olmalıdır. Farklı basit makinelerin bir araya getirilmesiyle oluşturan bileşik makine düzeneği aşağıda gösterilmiştir. Eğik düzlemin üzerindeki yük çıkrık koluna uygulanan kuvvet ile dengelenmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Eğik düzlem üzerindeki yük miktarı artırılırsa sistemin toplam kuvvet kazancı değişmez. Evet, doğrudur. Çıkrık kolunun dönüş hızı artırılırsa yükün eğik düzlemdeki yükseliş hızı artar. Evet, daha hızlı yükselecektir. L makarası sisteme kuvvet kazancı sağlarken K ve M makaraları sistemde sadece kuvvetin yönünü değiştirir. Hayır, sadece kuvvetin yönünü değiştirmeyeceği için cevap 1 ve 2'dir. Özellikle marangozların çok küçük ve hareketli parçaları sabitlemek ya da birbirine sıkıştırmak için kullandıkları bileşik makinelere mengene denir. Bu işkence aletinin çalışma prensibi aşağıda gösterilmiştir. Buna göre mengenede kullanılan basit makinelerin tamamı aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Mengenede vida ve çıkrık kullanıldığı için cevap A olacaktır.